Ayrıca burada Cumhur İttifakı'nın liderleri olarak buradayız ama Cumhur İttifakı'nın liderleri olarak buradayız ama e, iki büyük e, iki büyük e, Millet İttifakı'nın e, liderleri olarak buradayız.
altmış birde Almanya'da hamam yoksa ama bugün görüyoruz ki Almanya'da hamam var. Bu da Almanya için ayrı bir kazanımdır. <laughs> Almancam iyi değil, kusura bakmayın. Biz birlikteyiz. Wir sind zusammen. Teşekkür ederim.
E, Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahil bulabilirsiniz? Bulamazsınız. Son derece mutluyum. Bugün yirmi üç, yirmi üç affedersiniz. <laughs> Çok mutluyum. Bugün yirmi dokuz Ekim.
Ben Recep Tayyip Erdoğan'a, terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsam bir bildiğim var herhalde.
Söz veriyorum. Türbanı da biz özgür kılacağız. Görecek Sayın Başbakan. O yapmadı, biz yapacağız. Öyle Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz. Herkesin inancına saygı gösteririz. Kimliği siyaset konusu yapmayız. İnancı siyaset konusu yapmayız. Allah'tan korkarız her şeyden önce. Kuldan utanmasak bile. Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır. İnancıyla, kimliğiyle benim başımın üstünde yeri vardır. Komşusunu çalabileceğimiz bir kişi bırakmadılar. Bir ülke bırakmadılar.
Kimse cesaret edemiyorsa kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan bir cesaret edecek.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alçak. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Vatan uğrunda ölen varsa, toprağa vatan, evet toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır der.
Şu düzenledikleri şeye bakın. Neydi? Ee, bir e, yirmi dokuz Ağustos dolayısıyla mı düzenlemişlerdi? Neydi bir şey, yirmi dokuz Ağustos muydu? Efendim? otuz Ağustos dolayısıyla.
Rahmetli Müslüm Baba gibi diyorum ki batsın bu dünya, batsın bu dünya be.
Ya onu Orhan Gencebay diyordu da yine de sen biliyorsun yani. Kılıçdaroğlu'yla fazla takılma bu ara.
Ve Marmara'yı temsil eden bir tablo <clears throat> size takdim ettik. Ondan sonra benim elimden tuttunuz, siz çekiyorsunuz, ben geri çekiyorum. Siz çekiyorsunuz, ben geri çekiyorum. Sonra bana dediniz ki ya ver elini dedi, tebrik edeceğim, elini havaya kaldıracağım dedi. Ben de dedim ki çok alışkın değiliz Sayın Cumhurbaşkanı. <laughs> Efendim, o zaman başbakanımız tabii. Efendim, e, Sayın Cumhurbaşkanımız her şeyi takdir eder ama onu belli etmez. Babam da bizi severdi ama hiç sevdiğini belli etmezdi. <laughs>